Arkadaşlar, Agartha'nın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Knight oynuyoruz ve de farm atıyoruz. Ve bugün yeni bir slottayız. Delos'tayız. Burning Skeleton'la döneceğiz. Daha doğrusu ben bir test amaçlı döndüm 40 dakika boyunca. 40 dakika boyunca atanları göstereceğim. Ondan sonra da üzerine 3 saat 20 dakika ya da 3,5 saatlik bir farm videosu. Bakalım neler alacağız, neler bitecek. Videomuza geçmeden önce ne yapalım? Destek amaçlıdır. Kesinlikle her beğeni 50 kuruş, 50 kuruş misali bir beğeni, bir yorum ve de bir abonelik. Bak az kaldı. Saatim de olacak. İzlenme süresi saati de olacak. Lakin abone sayım az kaldı. Arkadaşlar lütfen bana yeniden böyle hesaplar açtırıp kendimi bir K abone tamamlatmayın. Abone ol kardeşim. %90'ınız %80'iniz abone değil ya.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Allah aşkına. Evet, slotumuzda şöyle üzerimizde 1.5 M gibi bir nakit bıraktı. Magic Bag'im yoktu üzerimde. İnmek zorunda kaldım şimdi. Magic Bag'e oklarımı doldurdum ki slottan çıkmayayım. Magic Amber'ımız var. 2 adet shell aldık. 24 adet Abyss Gem aldık. 1.5 M buradan 40 dakikada nakit olarak düşünürsen. Bunları da 70K'dan saysan 1.5 3. Yaklaşık 4M'ye yakın bir şey attı. Takı alamadık maalesef. Buranın asıl olayı zaten takı biliyorsunuz. <clears throat> Belki takı alırız. Şöyle bir kırdıralım başlangıç olaraktan. Tabii ki de hiçbir şey alamadık. Güzel. Biriktireceğiz bakalım 3,5 saat boyunca. Her şeyimiz okey şu an. Magic Amber'ımızdır, olur budur. 100'lük 100 AP'li şeyimizi atalım. Bunu da atalım. Ben üzerime pot depolayacağım. Ondan sonra da farm'a başlayacağım efendim. 125 tane bak şey var zaten. Hemen geliyorum ben. Arkadaşlar geldim. Şu şekilde 801 adet bundan, 600 tane de yani 800 bundan, 1K bundan pot depoladım. Her şeyimiz okey. Slota hazırız. Wolf'umuzu başlayalım. İlk tur bir beraber dönelim. Dönme hızımız bu şekilde. 2.3K. Oh abi gemi de aldık vallahi. Allah kardeşim alıyoruz. Buraya girerken bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. Hepsi dönerse. Dönmediler. Güzel. Aynen döndüler şu an. Hemen hızlı bir şekilde yok etmek lazım. Slotu temizledikten sonra herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Bir dakika, pot kaçırdık. Defimiz bitmiş. Neden bu levelde dönüyorsunuz diye sorarsanız bu levelde MS atar. O yüzden bu levelde dönüyorum. Bu şekilde dönecek burası. Bence coin olarak güzel. Abyss Gem drop'u da iyidir. <clears throat> Bu şekilde takılacağız. Belki oraya dönmesim yok ya. Çok pot yeriz öyle yaparsak. Böyle takım akı atarsa saat başı açacağım zaten. Şu an saatimiz kaç? 2.20 geçiyor. 3.20'de açarım. Sonra 4.20'de bir daha açarız. 5.20'de de bitiririz muhtemelen farmımızı. Umarım artık bir MS almamız lazım. Burası saatlik 2 tane MS atıyordu normalde. Yani 3 saat döneceğimiz ya da 4 saat döneceğimizi düşünürsek bana buradan 3 adet MS atman lazım kanka. Yoksa seni çöp ilan ederim.
Ay ay, elimle dönüyorum. Birazcık yorucu olacak ama değer. Yani diğer farm slotları zaten dolu. Burasının da dolu olması lazım normal şartlarda ama neden boş anlamadım. Böyle bakalım, hadi ben farm'a geçiyorum. Arkadaşlar yaklaşık bir saat doldu. Üzerimizde 2M'den fazla nakit. Bu 2M nakit giden pot parası olarak düşünün. Potlar böyle kalacak. Birisiyle mevzu yaşandı. Hemen gidip yan çara geçiyorum. Uğraşacağım lavukla. Şöyle bir saatlik dönmüş gibi gösterelim. Ardından şöyle tık kıralım şellerimizi. Shell güzel attı bu arada. Ama işte drop alamadık maalesef. Ondan sonra takılarımız var. 9 STR, 9 int. Bunlar para etmiyor bu büyük ihtimalle. Çöpler bu şekilde. 4 tane Holy Water. Yani pek bir şey alamadık açıkçası. Yani aslında güzel. Shell'leri güzel attı da shell'lerden drop alamadık. Anlam veremedim. Bir de adama sinirlendim. Biz burada rahat savaşıyoruz falan diye Delos mafyası ayağına yatmaya çalışıyor kardeşlerimiz, kendilerini oranın sahibi sanmışlar. Birazcık onlarla uğraşacağız şimdi. Bu videoyu görürseniz amanıza koyayım kanka. Bir saat durabildik sadece rahat. 5 tane çar açmışlar. Başka birisi ırk. Başka ırktan 57 level çarları kesiyorlar. Bir de ondan sonra da şey yazıyor. Float atıyor, gülüyor. Direkt görünmezlik basıp üzerimize saldırıyor. Aynı şeyi biz yapacağız şimdi onlara. Kendilerine gelsinler. Slot dönmek umurumda değil. Sadece bunlar bir dersini alsın. Kendilerine gelsinler. Eski Knight Online kafasına bir geri dönelim. Savaşmaya devam hocam. Savaşalım bakalım.
Videoya ara verdim hocam. Neden? Çünkü abone ve de beğeni atman lazım. Kanka at şu beğeniyi de kanalımız yükselsin ya. Bir şey olsun. Hadi be kardeşim ya. 2 dakika. Aşağı in. Tamam mı? İniyorsun aşağıya. Sağda abone ol. Solda beğeni. Aşağıdan da yorum. Nokta at yoruma. Tamam mı? Nokta at. Başka bir şey istemiyorum. Sadece nokta da olur ya. Gerçi atıyor biriniz ha. Paso nokta atıyorsunuz. İyi hadi bekliyorum bak. Durdurdum videoyu. Hadi.
Arkadaşlar şimdi şöyle adam beni kesiyordu 70 level çarıyla. Ondan sonra gittim arkadaşlarımı çağırdım. <laughs> Onlar da onu kesti falan. Sonra ben dedim uğraşamam. İşte 80 okçuya döneyim falan misali yaptık. Tamam mı? 300 sıra sayıyor. Hayır yani kavga edeceğiz onu bile ettirmiyor yani oyun. Geçtim 2'ye girdim. Drop'umuzu aldık. 2 tane de tuzumuzu aldık. 8M buradan. <laughs> Arkadaşlar slot canavar. Saatlik 2M coin nakiti atıyor. Burayı okçuyla değil de BP ile dönmenizi tercih ederim. Daha masrafsız olur. Kesinlikle boş kalmaması gereken bir slot. 53 adet abyss gem.
Bunu hadi 33 desen bir saatte 33 tane buradan, 1.8 buradan, 2M oradan, 4M'ye yakın bir sadece coin drop'u var saatlik. Bunun yanında 7 tane şeli var. Belki 8, belki 9 alacaksınız. Slot MS olarak <coughs> en az kaç atıyor diyelim? 1 MS'si var en az saatlik. Şu an MS'nin zor bulunduğu bir durumda bence gayet iyi. Ve de hani o mafya diye geçinen kardeşimizin elinde görev bobu, görev dagger'ı var yani gidip kesersin, sıkıntı değil. Gidip kestik de zaten. Ağlıyordu, küfür falan etti. SS'ini aldık, banlatacağız kardeşimize. Abisi gemleri kırma taraftarıyım. Öyle gösterelim. Belki çitin mitin atar, upgrade yaparız. <clears throat> Umarım atar artık, şansımızın gülmesi lazım. Atsana kanka. At ulan. Lan 4 saat döneceğiz dedik de bu müptezeller yüzünden uğraşılmaz ya. Ya bir çarının yan tarafta açık olması gerekiyor. Ve de çok fazla bilinmediğinden dolayı galiba boş slot. Mafyadan korkuyorsanız da adamın çarı çöp söyleyeyim. Bomboş çar. Old takı bile takmamış. Skill'leri açık değil. Leveli tam değil. Bir tane kardeşimiz orada onu şey yaptığını söylüyor. <laughs> Sürekli geliyor kesiyorum falan, ben kovdum bunları. 5 çar buradalar ayağına yattı ama anlamadım pek. Kankam çitin atar mısın ya? Ne FP attım be kardeşimsin ya. Upgrade scroll'ları alıyoruz, dolduruyoruz. La bir tane çitin at da deneyek la. Alacağız alacağız, çitini alacağız, merak etme. O çitin gelecek buraya. Ama işte FP'lerden yana kullanıyoruz şansımızı. 12 tane kaldı. Hiç bu kadar FP'yi bir arada görmemiştim. Tebrik ederim. Heh, aldık bir tane çitin kolluk. <laughs> Zahmet oldu be. Zahmet oldu. Zaten artı basarken yakacağız kardeşim. Bu 7 geçerse slottan bayağı güzel bir getiri almış olacağız. Bunları benim gibi deneme taraftarınız değilim. Gidin kanka satın yani. Güzel getirisi var. Zaten slot oradan şey buluyor. MS'den de level drop'u levelin düşük olduğundan dolayı drop oranları az. Bunda bilginize. Şanslı bir gününüzdeyseniz eğer şey olur. Atar seri seri drop. Şanssız bir gününüzdeyseniz 20 taneden belki de 25 taneden 0 drop bile alabilirsiniz. 73'ten öncesi harbi sakat MS'de. Bu da bilginiz olsun. Şöyle artı 4 güzel.
Artı 5 çok iyisin. Bir tane preview'la. Hadi be 7 olsun be. Bak millet ne güzel basıyor. Ben de basayım ya. Ulan.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de
Gene 600K mı yedi? Olmadı. Olmadı, başaramadık. Vallahi başaramadık yani. Öyle şeylerimiz duruyor. Bunları Chaos'lara girip her gün düzenli olarak alıyoruz. Bunda başka farm slotu çekecek miyim? Galiba benim asıl olarak okçuya odaklanmam gerekiyor. Çünkü onun leveli geri kaldı. Geri kaldı dediğim 78 level sayılır da. Yani onu bir 80'e atalım. Yakın bir zamanda JR gelir diye tahmin ediyorum. En azından oradan da para kazanmaya başlayalım. Günlük bir şekilde. Yine ne yapıyoruz, ne ediyoruz atıyorum. YouTube gerçekten çok güzel gidiyor. Teşekkür ederim ilginiz alakanız için. Nasıl diyeyim size? Harbi diyorum. Böyle bir şeyi daha önce başka bir oyundan görmemiştim. Knight Online'da hayat akıyor. İzleyicisi çok, kitlesi yüksek. Potlar yanımıza kar kaldı diyelim ya. Buradaki potlar yanımıza kar kaldı. Başka bir slotta bunları değerlendireceğiz. Bunlar da para etmiyor şansımıza. Bak bir de buradan küpe atma şansı var. Küpe atarsa harbi diyorum güzel slot kanka. Sen oradan 9 dex küpeyi alırsan satarsın. Çünkü artı basılıyor orada. Yanma ihtimalleri var artı basmasının. Ondan sonra 12 dex, işte 14 dex, 16 dex o şekilde ilerliyor. Sunucu içerisinde şey de sıkıntı. A4, A1 falan oynaması da sıkıntı. Bu yüzden kanka asıl çarımıza geçiyoruz ve de büyük ihtimalle çıkmayacağız. Kolay kolay. Okçumuzla farm atacağız. Çarımızı dizeceğiz. Yan tarafta hala da pazardayım. Belki bir pazar serisi gelebilir. Pazarla ilgili video güzel gidebilir. Ama o konu hakkında tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Alsatlardan çünkü buya kurup gidiyorum kanka açıkçası. Şunu da bankaya atalım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bununla daha farklı işler yapacağız tabii ki de. Niye yapmayalım? Belki yine tekrardan bir Urukay'ı falan dönülür. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle. Bir beğeni, bir aboneyi hak etmişimdir. Slot gerçekten güzel. Slot harbi diyorum güzel bak. Şu an Deco'nun yanına diğer yan ürünlerin de para ettiği bir senaryoda bu kadar shell atması ortalama 7-8 aralığında bir saatlik yani. Ve de slot kolay dönülüyor. Atması inanılmaz bir şey. Yani sadece deko alınca kar etmiyorsun shell'lerden. Diğer yan ürünleri de 500K, 600K, 1M edenleri var deko harici. Gayet güzel bir slot. Biz gene alamadık da bir saat döndüğümüz için alamadık. 70-80 tane kassaydık muhtemelen alacaktık. Arkadaşlar görüşürüz. Bu da böyle bir videoydu. Girişler dolayısıyla bir savaş yaşanamadı maalesef. Ama yaşanır elbet. Yaşanır. Bir ara uğrarız gideriz. Darlarız adamları. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Baby, I love it when you're flowing it. Time to give it to daddy, nigga. Now tell me how you want it. How do you want it? How does it feel? How does it feel? Coming up as a nigga in the cash game, living in the fast lane. I'm real. Tell me, how do you want it?